Nagihan'cığım, evliliğe giden yolda neler yaşadın, eşinle nasıl tanıştın başlayalım.
Eşimle ablamın kaynı vesilesiyle tanıştık. Kaynının yakın arkadaşıydı benim eşim.
Ablanın, kaynının yakın arkadaşı.
Yakın arkadaşıydı. Bizi tanıştırdı. Aslında ablam evlenme teklifinde tanıştık biz. Arkadaş olduk. Düğününden sonra da sevgili olduk.
İlk görüşte aşk mı?
Evet, orada bir etkileşim oldu aramızda ablamın düğününde. Bir de korona zamanı.
Sonra ablan sana bir şey söyledi mi? Seni beğenmiş falan öyle şeyler.
Bir de korona zamanıydı. İkimiz aynı anda korona olduk. Orada da konuşmaya başladık.
Aa,
Ablamlar hiç tepki vermediler. Çünkü tanıdıkları bildikleri için güvendilerdi bu.
zaten eniştenin kardeşinin yakın arkadaşı olduğu için bir şey demediler.
Evet. Evet.
Sonra ne kadar süre sevgili kaldınız?
Bir yıl arkadaş olduk. 5 yıldır sevgili, 6 yıldır yani.
5 yıl sevgili kaldınız maşallah.
Evet.
Çok uzun bir zaman değil mi?
Evet Buse Hanım.
Sonra 5 sene sonra evlenme teklifimi aldın.
Dedik, evet, nişanımızdan bir ay önce evlenme teklifi aldım.
Nerede aldın?
Aslında kendi emekleriyle yapmış bir göl var. Orada kuzenleriyle birlikte bir sürpriz yaptı bana. Yemeğe götüreceğim seni dedi, şık giyin dedi. Ben hiç anlamadım çünkü hani beklemiyordum o.
Hiç haberin yoktu.
Genelde yemeğe götürür hep beni. Ben de hep şık giyinirim. Anlamadım. Sonra baktım.
Öyle bir gün zannettin. Onlardan biri zannettin.
Evet.
Peki evlilik teklifinden ne kadar zaman süre, yani bir ay sonra mı hemen nişanlandın?
Evet.
Nasıl oldu?
Eylül'de evlilik teklifi aldım. Ekim'de nişanımız oldu. Söz nişan bir yaptım.
Nerede?
İsteme falan.
İsteme davet evinde yaptım. 100 kişilikte. Çok yakın, hani yakın akrabalarla oldu. Kalabalık olmadı o yüzden.
Takılı mı oldu peki?
Evet, takılı oldu.
Ne kadara tuttunuz?
Taktılar.
İki bilezik taktı eşimin ailesi. Çeyrek meyrek falan. Yani 70 bin lira, 80 bin lira toplandı.
Kahveni nasıl yaptın?
Kahvesi aynen ben de onu merak ettim.
Kahvesini kıyamadım, bal koydum ama suyuna da dayanamadım, tuz koydum.
Ha iyi, ikisini de yapmışsın bence.
Evet.
Hepsini aynı yap.
Tam şey orantılı olmuş.
Ne kadara tuttunuz davet evini?
19 bin lira. Aynen.
19.000 TL.
Nişanımda iki elbise giydim.
Neden?
Sözde beyaz giydim hani söz yüzük kesilecek diye.
Ha isteme böyle şey yüzük takılacak. Sonra arkadan
Evet. Sonra arkadan gittim, bunu giyip geldim.
ne kadar aldın bunu?
9 bin lira aldım, dedim ki bir daha nerede giyeceğim dedim. Buraya katıldığım için dedim ki burası da evet özel anım sonuçta burası da.
Buraya kısmet oldu.
Burada giymek istedim.
Tabii ki. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Beyaz elbise ne kadar almıştın?
Onu 9 TL aldım.
Çok güzel.
900 TL.
Evet çok.
Çok iyi.
Aa çok uygun fiyatlı.
Evet.
Sonra kına gecesi düğün ne zaman oldu?
4 ay sonra da kına düğün bir oldu benim. Yani çünkü çok şeyden dolayı Buse Hanım yorgun oluruz 2 gün üst üste uğraşmak istemedik.
Aa, neden biri oldu?
Aa ne yaptın?
Arasına gün.
Giydin kına elbiseni, kına yakıldı. Sonra gelinlik giydin.
Yok, tam tersi Buse Hanım. Evimden aldılar.
Gelin alma oldu.
Evet, gelin alma oldu. Düğün salonuna geldik. İlk düğünümüzü bitirdik.
Nikah da orada mı oldu?
Yok, nikahımız da Şubat'ta oldu. Şubat'ın 13'ünde oldu.
Ha öncesinde nikah olmuş.
Öncesinde oldu. İlk düğünümü bitirdik. 3 saat kala da kınamı işte onu bitirdik.
Kaç saat yaptınız zaten?
Evet.
Buse Hanım 7'de başladı, 11'de bitti.
Ha, yetiştirdin hepsini.
Yetiştirdim. 3 gelinliğim, kaftanım, bir de kırmızı bir elbisem vardı.
Vallahi bravo. Kırmızı elbisenle şu an giriş elbisen o galiba, görüyorum.
Bu gelinliğim aslında Buse Hanım. Eşime sürpriz yaptım Fenerbahçeli. Ben de Fenerbahçeliyim aslında.
Ha.
Dedi, forma giyer misin gelinin üstüne dedi. O ara böyle çok hoşuna gitmiş. Karşısına çıkmış. Ben de hayatta giymem falan dedim.
Ya.
O arada giydim, sürpriz yaptım. Kuzenim ve ikizim var yanımda.
Eşin herhalde çok mutlu olmuştur görünce.
Çok mutlu oldu.
Kına çıkışın herhangi
Çok.
Biz de pasta, çok özür dilerim.
bir...
Biz de pasta gelirken pasta müziğimiz Fenerbahçe Marşı da elimizde Fenerbahçe bayraklarıyla.
Onu da istedi Buse Hanım.
Ya çok iyi.
Ben tamam aşkım sen ne istersen o şarkı var ya. <laughs>
Ben bayağı Fenerbahçe Marşı'yla girdim. Elimde Fenerbahçe bayrakları.
Onu da istedi de ben. O da iyiymiş.
Bir daha söyle bakayım hangi şarkı?
Aa aşkım, aman aşkım diye başlıyor.
Yap bakayım Buse.
Sizin sesiniz çok güzel. Sizden dinleyelim.
Bak.
Gerçekten ses desem var, her şey var.
<laughs> Bir şey diyormuş. Söyleyeyim bakayım, ne söyleyeyim?
Alişan Bey'den seni biraz fazla sevdim.
Hep de onu söylüyorum ya.
Ya ama ben onu çok seviyorum. Onu dinlemek isterim. Sizin de söylemek istediğiniz başka bir şey varsa onu da dinleyebiliriz.
Hep birlikte söyleyelim o zaman. İsyanım Allah değil haşa mümkün mü? Söyle kendimden başka kimseyi üzdüm mü? Sadece seni biraz fazla sevdim. Bu kadar. Şey diyormuşum, sazlarım bugün gelmediği için birazcık detone olmuş olabilir falan. Evet, ben de bu şarkıyı seviyorum bu arada da.
Siz söyleyince bir kaldım Buse Hanım böyle çok güzel.
Hiç söylemedim, hiç söylemedim.
Evet, çok güzel söylediniz.
Teşekkür ederim.
Nagihan, gelinliğinin fiyatını sorabilir miyim?
Gelinliğimin fiyatı toplam 40.000 TL. Kaftanım, kırmızı kına elbisem.
Kiralık.
Evet, bir de gelinliğim 40.000.
Eşinin ailesi sana düğünde ne taktı?
5 bilezik, kolye, küpe taktılar.
Bu düğünde mi?
Ne kadar takı geldi?
Aslında bu eşim düğünden sonra aldı bunu bana. Düğünde bu takıldı. Bir de bu küpem takıldı.
Nagihan, düğünde ne kadar toplam takı takıldı?
Evet, gayet güzel.
300, 4, 500, aynen 500 toplandı.
500.000 TL.
Evet, toplandı.
Bilezikler dahil mi?
Evet.
Dahil.
Kendi ailemle birlikte 700, 800 falan.
800.000 lira falan.
Aynen.
Peki balayına gittiniz mi?
Evet, balayına bir hafta sonra gittik. Bayramdan sonra gittik.
Nereye gittiniz?
Alanya'ya gittik. Her şey dahil.
Fiyatı ne kadardı balayının?
Toplam 80 bin lira falan tura falan katıldık. Denizaltı dalış yaptık.
Kaç gece kaldınız?
Aa.
5 gün kaldık. Bir de bota bindik deniz üstünde. Botlar oluyor, onlara bindik.
Bütün aktiviteleri yaptınız balayında da.
Bütün her şeyi değerlendirdik, gezdik, geldik.
İyi yaptınız. Peki eşinle bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.